Bir de şey Muhammet mavi Ersin, Muhammet mavi şey Yeşil Ersin. Öymüştük <laughs> şöyle. Ha bir tane şey koyalım. Karışmasın. Tomurcuk. Şöyle de dizmalıyım. Öymüş olalım. Bir <laughs> fıstık <laughs> mı yiyeyim? Taze börek bu güllerimiz, biz cam tüplü canlı hediyelik gül olarak isimlendirdik bunları. Biz bu gülü geliştirmek için iki yıldan beri çalışıyoruz. 60'a yakın gülü taradık. Bunların içerisinden dört tanesinin açtığını gördük. Ee, i̇lk önce geçen yıl açma oranları %2 ile 5 arasındaydı. ve Bunlardan e, bir tanesinde açma oranını bugün yüzde %80'lere, %90'lara çıkardık. İki model üzerinde çalışıyoruz. Bir tanesi e, geçici olarak verebileceğimiz bir gül. Bu gül... E, Gül kısmı petalleri 15 gün kadar yaşamakta, bitkisi de 30 ila 45 gün içerisinde civarında yaşamakta. Diğer gülümüz ise ölümsüz bir hediye diyelim. E, çünkü insanlar mesela gülün koparılmasından hoşlanmıyordu. E i̇şte koparmayın gülleri dalında kalsın falan diye bir atasözümüz bile var. Biz böylece gülleri koparmadan dalında hediye edebiliyoruz. Şu görmüş olduğumuz modelde, e, tasarımda güllerimiz 4 ay, 5 ay hiçbir ilave, katkı, besin maddesi, su vermeden yaşayabilmekte. E, buradaki ömründen sonra istediğiniz zaman bunu e, çıkarabilirsiniz. E, masanıza koyabilirsiniz böyle sadece gül olarak. Daha sonra e, daha büyük saksıya aktarabilirsiniz, bahçeye aktarabilirsiniz. Böylece verdiğiniz hediye ölümsüz bir hale gelecek.